Merhabalar sevgili balık ve yükselen balık burcu kardeşlerim. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla. Önce kahveyle, sonra tarotla aklınızdaki kişiyi konuşturacağım. Daha öncesinden İskambil dilek açılımı yapmıştım ve çok beğeni almıştı arkadaşlar. Şimdi de biliyorsunuz ki ben her zaman değişik değişik videolar yükleyeyim arkadaşlar. Hani sizler neleri beğeniyorsunuz? Sizler neleri istiyorsunuz arkadaşlar? Sizlerin istekleri doğrultusunda ilerleyen. Şimdi sevgili balık burcu arkadaşlarım, kahveye ayrı bir niyet, tarota ayrı bir niyet tutabilirsiniz. İkisi de birbirinden bağımsızdır. Öncelikle kahvemizi yorumlayacağız arkadaşlar. Sonrasında ne yapacağız? Tarotlarla aklınızdaki kişiyle oluyor mu, olmuyor mu? Nasıl olacak? Olmuyorsa sebebi nedir, nedeni nedir? Bunlara bakacağız arkadaşım. Ve dediğim gibi ikişer tane niyet tutun arkadaşlar. Çünkü neden? Ee, kahve ayrıdır, tarot ayrıdır. Değişik değişik videolarla karşınızdayım arkadaşlar. Değişik değişik. Ve hepinizin beğeneceğine o kadar çok güzel yorum alayım ki arkadaşım. Çok güzel yorumlar alayım. Ve bu yorumlar beni motive ediyor. Çok motive ediyor ve ben çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Neyse halimiz o çıksın falımız dedik ve bismillah. Finc Aa. Vay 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 vay. Arkadaşlar bir, iki, üç. Açtığım gibi portladı. Ben bunu bir sileyim arkadaşlar. Bilirsiniz ki takıntılarım var. Evet. Sevgili balık, yükseleni balık, ay ve güneş burcu balık olan sevgili kardeşlerim. Bu sizin fincanınızın içidir kardeşlerim. Sizler de benimle beraber görün. Canlarım, ciğerlerim. YouTube'da canlı yayınlarım devam ediyor. Ee, TikTok Hülyanın Tarot Dünyası diye yazın arkadaşlar. Orada da her akşam canlı yayınlarım var. Katılan arkadaşlarıma da gönülden teşekkür ediyorum. Şimdi sevgili balık burcu arkadaşlarım. Öncelikle devlet dairesinde bir iş teklifi geliyor arkadaşım. Müjdemi isterim. Ee, ve birileri sana çok ciddi anlamda yalan söylemiş. Bu işle alakalı. Hani daha olmadı, hele bir bekle, hele bir sabret, daha zamanı var. Zamana bırak, e, gelecek bu haber gibilerinden sana çok yalan söylemiş. Şimdi bu haber sana direkt, direkt, direkt. Önce maille gelmiş, belki sen görmemişsen. Mesajla gelmiş, bir düğünde olduğun için karabalık bir ortam duymamış olabilirsen. Şimdi doğrudan seni arıyorlar. Devlet dairesinde bir iş teklifi ve senin eteklerinde buton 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 zil çalıyor eteklerinde.
Ve kalkacaksan, ikilemden kurtulacaksan. Daha önceden ne gibi bir ikilem yaşamışsan bu ikilemde kurtulursan. Çünkü beklediğin haber geliyor sana. Bu haber geldiği zaman hemen hızlıca girişime başlayacaksan. Ya Allah deyip işine başlayacaksan. Ve bu iş sana çok güzel getiriler getirecek. Yeni ortam, yeni bir döngü, kısır döngü bitiyor. Yeni bir döneme merhaba dedin sevgili balık burcu arkadaşım. Bence bu dönemin kıymetini bilmelisin. Onun haricinde ikilemde kaldığın bir konu var arkadaşım. Böyle senin içini kemiriyor. Bak bu konu. Birisi sana şöyle elini uzatıyor. Yardım eli. Elini uzatıyor ya. Elini tut. Sana yardım elini uzatıyor. Bu kişi babayiğit. Erkek bir kişi. Terazi burcu da olabilir, bilmiyorum. T harfi de çıkmış. İsmin içinde, su ismin içinde de T harfi var. Ya da E harfi var, bilmiyorum. Sana elini uzatıyor. Sana bir fırsat sunuyor. Belki de bu sana devlet dairesinde iş veren kişidir. Bilemezsin. Belki bu bir müdürdür. Belki bir yöneticidir. Bilemezsin. Sana elini uzatıyor. Bilmediğin ne varsa sana öğretiyor. Sana destek oluyor sevgili balık burcu arkadaşım. Sana destek oluyor. Ve sen bu işle beraber, bu fırsatla beraber yeni bir döngüye giriyorsun sevgili balık burcu arkadaşım. Daha önceden pişmanlıkların olmuş. Çok pişmanlıkların olmuş. Ve hala inatla inatla aynı pişmanlıkları devam ettirmişsin. Vazgeçeceksin. Bakacaksan ki olmuyor. Ne kadar da yaparsam yapayım pişman olayım. Vazgeçeceksin. Bazı arkadaşlarım yurt içi ya da yurt dışı planlarınız var, hedefleriniz var. Ben desem ki bugün o hedefine gidisen yalandır. Desem ki yarın gidisen yalandır. Belli bir zamanı var bak. Ortadaki yolu görürsen belli bir zamanı var. Bugün de olabilir, bir ay sonra da olabilir, bir yıl sonra da olabilir. Ama sonunda olumlu. Evet, olumlu. Belki de bu haber ona işarettir, bilmiyorum. Olumlu bir şekilde oluyor. Ve senin beklediğine değecek arkadaşım. Aranızda bazı arkadaşlarım tarzınızda değişiklik yapıyorsunuz. Bakın, düne kadar nasıl giyinidiniz, ne yapıyordunuz bilmiyorum. Ama artık tarzınızda bir değişiklik istiyorsunuz. Kılıkta, kıyafette, özellikle bayan arkadaşlarım bu dönemde çok güzellik merkezlerine gideceksiniz. Kullandığınız ürünler sizi elli yaşındaysanız sizi otuz yaşında gösterecek bu şekilde. Kendinize, şeklinize, şemalinize bir çeki düzen vereceksiniz. Onun haricinde arkadaşım bir, birinin bir başarısı var. Bununla alakalı bir kutlama. Ya yemektir ya da böyle çerez, çay tarzı bilmiyorum bir kutlama. Buraya katılacaksın arkadaşım. Katıldığında var ya o tarzınla da resmen herkesi cezbedeceksin. Böyle bir şey. Onun haricinde Pişman olan biri var ama aynı anda da inatçı. Bu kişi senin kalbini kırmış. Ya arkadaşındır ya da bir kadim dostundur. Seni kırmış ama aynı anda inatçı. Çok inat. Birileri ona diyor ki bak inat etme. Git pişmansan pişmanlığını dile getir. Git özür dile. Bu kişi de merhametlidir, seni affedecek. Ama karşındaki kişi hem pişmandır ama inadı da var, inatçıdır. Onun haricinde birikim yapacaksın arkadaşım. Birikim zamanı. Şimdiden başlayacaksan ufak tefek ufak tefek birikim yapacaksan. Bir hedefin var, bir de hayalin var. Bunun için birikim yapacaksın arkadaşım. Başlamışsan. Onun haricinde ee, biri var senin hayatında. Artık oğlun mudur, kızın mıdır? Oğlunun ya karısıdır ya da kızının kocasıdır. Sana çok sıkıntı çıkarmış. Aşırı derecede seni sıkıntıya sokmuş ve bunaltmış. Tek seferde bundan kurtulursan. Kendi suçunu itiraf edecek. İtiraf ettikten sonra tek seferde bundan kurtulursan. Artık yüzün gözün açılıyor artık. İhanet ve ikilem varsa da bu da bitiyor. Çünkü sen bunun sırlarını ifşa ettin. Sen bunun sırlarını ifşa ettin ve artık senden korkuyor, çekiniyor, çekiniyor, çekiniyor. Bazı arkadaşlarım yeni başlangıçlar yapacaksınız. Bazı arkadaşlarım sırtınızda, sırtınızdaki yükten kurtulacaksınız. Bazı arkadaşlarım iş anlaşmanız var, imza atacaksınız. Bakın imza atılıyor. Bakın eğilmişsiniz. Önünüzde iki tane kağıt, imza atıyorsunuz. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Detaylı bir şekilde okumadan, anlamadan imza atmayın. Sonra başınıza büyük bir iş alabilirsiniz arkadaşlar. Bazı arkadaşlarım düğün dernek işlerine girişeceksiniz. Bakın düğün dernek. Kimi evlendirirsiniz? Oğlunuz, kızınız değil. Ya yeğeninizdir ya da kuzeninizdir. Evleniyor. Hani kuzeniniz olabilir, sizden yaşça küçük olabilir, hiç fark etmez. Bu kişi evleniyor. Düğün dernek işlerine girirsiniz arkadaşlarım. Ve bir telefon alıyorsunuz. Bu telefon sizi şok ediyor arkadaşım. Beklediğiniz bir telefon mudur ya da e, beklediğiniz bir haberdir, nedir bilmiyorum. Bu geldiği zaman sizi şok ediyor. Bazı arkadaşlarım bir dönem depresyon ilaçları mı kullandınız bilmiyorum ama artık bunlardan kurtuluyorsunuz. O zorlu zamanlardan geçmişsiniz, bitmiş artık, kurtuluyorsunuz. Artık böyle sadece e, şeker, tansiyon, kolesterol ilacın varsa onları kurtul kullanırsan. Dahası yok arkadaşım. E, ve uğraştığınız bir maddiyat işi var. Ya miraslık bir durumdur ya devletlik bir durumdur bilmiyorum. Bu maddiyatla uğraştığın konuda feraha erisen arkadaşım. Her şeyin güzel olacağına inandığınız bu dönemde çok inanırsınız. Çok çok çok. Ve kendinize de inanırsınız. Başaracaksınız diye. Kendinize de inanırsınız.
Aynı anda da güçlenirsiniz arkadaşım. Bakın, bir maddiyat elinize geliyor ve güçlenirsiniz. Kalbinizi kıran, sizi ikilemde bırakan, sizi darda bırakan o kişi salya sümük, ay perişan kapınıza geliyor ve özür diliyor. Yürekten onu affedeceksiniz ama bunu dile getirmeyeceksiniz. Tamam, içinizde diyeceksiniz ki ben de vicdan azabı çekiyorum. Onu ah ettim. Ahımın karşılığını aldım ama bitti. Ben artık bu kişinin hayatımda olmasını istemiyorum. Yüreğimden onu affetmişim, ne hali varsa görsün. Allah'a havale etmişim diyorsunuz. Ve bir kişi var. Bir kişi var. E, gelip sana bir itirafta bulunabilir arkadaşım. Bu kişi her kimse büyük bir itirafla kapına geliyor. Artık kimi kırdı, neye kırdı, niye kırdı bilmiyorum. Büyük bir itirafla kapına geliyor ve bu itiraf seni gerçekten şok ediyor. Nasıl bir itiraftır ben bilmiyorum. Bir itiraf mevcut arkadaşım. Bu da senin tabağın içi arkadaşım. Kameramızı biraz kaldıralım arkadaşlar. Belki görmeyebilirsiniz. Hah. Evet arkadaşlar. Bu da sizin tabağınızın içi. Herkese koşuysan. Kim olursa olsun. Herkese koşturursan. Ama senin bir dönem bir rahatsızlığın olmuş. Ee, bir dönem iki büklüm olmuşsan ama hiç kimse o koştuğun hiç kimse sana gelmemiş. Böyle tek tek aramışsan. Demişsen benim bu sıkıntım var, benim bu derdim var, benim bu kederim var. Nedense bunlar sana koşmamışlar. Gelmemişler. Koşmadığı ve gelmediği için de bunları hayatından çıkartma kararı almışsan bu bir. Yüreğin ikiz alevi gibi olmuş. Bir şeyi çok istiyorsan, çok düşünürsen ve bununla alakalı güzel bir gelişme olacak. Canını sıkan birkaç kişi var. Bunlarla bir yüzleşmen. Sanki böyle kendi evine çağıracaksan, buyurun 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 buyurun. Çay var, çikolata var, kahve var, yemek var. Bunlar yiyici ya, yiyici tayfası. Bunları evine çağırıyorsun ve bunlarla yüzleşiyorsun. Geldiklerine geleceklerine bin pişman edeceksin onları. Herkesin hatasını yüzüne vuracaksın. Senin canını sıkanlarla yüzleşip kurtulacaksın. Ve bu saatten sonra değilsen ki acaba yatırım yapsam mı yapmasam mı? Dosta mı yatırım yapsam? Geleceğe mi yatırım yapsam? Bir ikilemde kalırsan, kararsız kalırsan. Onun haricinde düşünerek hareket edeceksin. Çok düşüneceksin. Eskisinden daha düşünceli olacaksın. Ve bu hafta beyninin içinde seni kemiren bir takım bir şeyler olacak. Ve bunlar seni rahata kavuşturacak arkadaşım. Bir yerden bir yardım bekliysen, beklenen yardım geliyor arkadaşım. Ve bu yardımla beraber yükselişe geçsen. Büyük bir yüzleşmen var kendinle, başkasıyla değil. Büyük bir yüzleşmen var. Ben bunu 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 yaptım. Karşılığında bunu bunu gördüm. Daha önceden bir defter tutmuşsun arkadaşım. Günlük.
Herkesin ne yaptığını unutmamak açısından yazsan. Çünkü bazen sanki senin hafızan sıfırlanıyor. Bazen kendini kötü hissediyorsan. Ve bu da seni bazılarıyla korkularına yüzleştirir. Bazense sabrınla yüzleştirir. Bu ikisinden de kurtulursan arkadaşım. Onun haricinde kendine geleceksin. Önünde bir takım engeller var ama sen inancın doğrultusuna yolculuk yapacaksan. Etrafındaki engeller, sıkıntılar ne varsa onlara dikkat edeceksin. Beklediğin haberdir, telefondur neyse bu gelecek. Bununla beraber amacına ulaşacaksın. Bazı isteklerin sırayla olacak, bazı isteklerinin zamanı var. Bunları da yaşayarak öğreneceksin arkadaşım. Şimdi ne dedik arkadaşlar? Ayrı bir e, niyet tutmanızı istiyoruz. Çünkü aklınızdaki kişiyi konuşturuyoruz. Bakalım sizinle ilgili ne düşünüyor? Evet. Aklındaki kişi şu an çaresiz. Hem de masum. Çok iyi şeyler düşünüyor. Sana karşı bir anne olabilir, bir baba olabilir. Onun haricinde şöyle eğelim arkadaşlar. Sizler de bizimle beraber görün. Heh. Şöyle kameramızı sabitledik arkadaşlar. Şimdi sevgili balık burcu arkadaşım. Öncelikle aklındaki kişi seni çok seviyor. Çok seviyor. Aşırı seviyor. Ama şu an çaresiz bir durumun içerisinde. Ailesiyle çok sorunları var. Çok sıkıntıları var. Eğer ailesiyle sorunları, özellikle babasıyla arasında büyük bir problem var. Eğer ailesiyle sorunları çözerse, babasıyla arasını düzeltirse direkt gelip seni isteyecek. Çünkü aklından bir isteme geçiyor. Ve ailesiyle olan problemleri zamanla çözecek. Bunun için senden yardım bekliyor. Senden destek bekliyor. Gel bana destek ol. Benim böyle ikilemde kaldığım konularda beni kurtar. Beni gün yüzüne çıkar. Sen bana yardım edersen ilahi adalet tecelli edecek. Ve biz, ben hakkım olana ulaşacağım ve sonunda seni isteyeceğim dediği bir dönemdedir. Yardım edecek misin? Evet edeceksin. Bu kişiyi sevdiğin için, gönülden bağlı olduğun için yardım edeceksin arkadaşım ona. Ama onun da etrafında rakipleri olduğunu, onun etrafında sinsi insanların olduğunu ve bu insanlardan kurtulması gerektiğini, bu insanlardan kurtulursa ailesiyle arasının daha çabuk düzeleceğini söyleyeceksin. Ve bir dönem bir fırtına yaşayabilirsiniz aranızda. Belki sen bazı şeyleri çok direteceksin, dayatacaksan ama bu kişi de diyecek ki ben senden yardım istedim, beni yönet demedim vesaire. Aranızda bir dönem bir gerginlik, bir fırtına olabilir. Bunun da e, bunu da fırsat bilen şeytan yüzlü insanlar var. Aranıza girebilirler, aranızı açmaya çalışabilirler arkadaşım. Ama sizin sevginiz daha ön planda olacak. Sizin sevginiz daha ağır basacak. Kim ne yaparsa yapsın, kim ne ederse etsin arkadaşlarım. Bu hafta beklediğiniz haber gelecek.
Bakın, seni arayabilir. Ailemle aramı düzelttim. Kısır döngüden kurtuldum. Kendime geldim ve yeni kimliğimle, yeni kişiliğimle senin karşındayım. Bir evlilik teklifi geliyor mi? Evet geliyor. Ama evlilik teklifi gelmeden önce bir kaygıların var, endişelerin var. Olacak mı, olmayacak mı gibisinden endişelerin var. Korkma, endişelenme. Bu kişi sana yürekten ve gönülden bağlı. Bak, yürekten ve gönülden bağlı. Sevgiyle aynı ana geldi arkadaşım. Masumluk, adalet, sevgi, bağımlılık. Üçü de peş peşe geldi arkadaşım. Sen daha ne istiyorsan? Nefret ettiğiniz, sizi ikilemde bırakan, sizi sürekli kaosa yürüten o insanlardan kurtulursunuz. Güzel bir aile hayatı sizi buluyor. Ve nihayetinde anne olmak isteyen arkadaşlarım, annelik duygunuz ön planda olacak ve anne oluyorsunuz. Yani nedir? Sevdiğin kişiden, aklındaki kişiden güzel bir mücadele, verimli bir mücadele ve bu mücadelenin karşılığında evlilik teklifi arkadaşlar. Hadi bakalım hakkınızda hayırlı olsun. Aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeniz benim için yeterli olacaktır. Hoşça kalın.